Abi Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben ondan önce iki kelime söyleyebilir miyim?
Senin de fikrini alalım. Tabii buyur.
Şimdi biraz önce ben burada mikrofon bize uzattılar. Özellikle sokak kedisi, bir de başka bir kanalda konuştum. Ya biz daha yani Erdoğan'ın seçmeni olarak ya da AK Parti seçmeni sokaklarda konuşamıyor. Konuştuğu an susturuluyor. Yani saldırıya uğruyor, linçe uğruyor, hakarete uğruyor. Yani menfaatçi, çıkarcı, terör her türlü tehditlere uğruyoruz. Ya hakikaten konuşamıyoruz. Sonra dönüp bize diyorlar ki siz provoke ediyorsunuz. Ya arkadaşım muhabir kendisi seni mi provoke ediyor? 20 kişi birden gelip sana saldırıyor. 30 kişi birden sana saldırıyor. Susturuyorlar. Yani Erdoğan'ı savunmak bu ülkede suç. AK Parti savunmak bu ülkede bir suç olmuş. Konuşamıyorsun. Yani neredeyse senin can güvenliğin yok. Yani korkuda acaba bir şey olacak mı? Acaba bir şey olacak mı ki kelime konuşurken? Ciddi, inanılmaz bir bak. Konuştuk. Linçe uğradık ya. Hakarete uğradık. 50 kişi saldırdı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bizim Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Allah rızası için Cumhurbaşkanım. Konuşmayalım ya. Burada savcı hakimleri sesleniyor. Konuşmayalım biz ya. Konuşturmuyorlar bizi.
Olur abi, konuşabilirsiniz diye özgür bir şekilde konuşabilirsiniz.
Ama bak linçe uğruyoruz. Ha, şimdi senin soruna gelelim.
Burada mı oldu olay?
Burada. Her zaman böyle. Yani biz konuştuğumuz an direkt susturuluyoruz. Yani konuşmayın diyorlar. 50 kişi bir de saldırıyor. Konuşamıyoruz. Yine de yani ne diyeyim ya, Ekrem İmamoğlu'na gelelim. Şimdi Murat Kurum, biz şöyle söylüyorum slogan olarak. Ekrem İmamoğlu 5 yıldır İstanbul'a çok vaatler yaptın 2019'da. Şimdi hiçbirisini gerçekleştiremedin. Şimdi mekanın sahibi geldi. Tutuştun sen şimdi. Mekanın sahibi geldi. Senin 5 senedir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı koltuğunu bir türlü kendine layık göremedin. O koltuk bir türlü sığamadın o koltuk. Zaten geldiği zaman fittin. Şimdi bakıyorsun göbek falan da büyümüş. Tamamıyla koltuğa sığmıyorsun galiba. Ama mekanın sahibi gelecek Allah'ın izniyle mekanı teslim alacak. İstanbul'u teslim alacak. İstanbul halkına gerçek kentsel dönüşümün ne olduğunu, hizmetin ne olduğunu, ulaşımda sorun nasıl çözüldüğünü, trafikte sorunlar nasıl çözüldüğünü, bugünkü metro, metrobüs, otobüslerdeki milletin nasıl istif halinde bindiğini, tıka basa doldurulduğunu, sırt sırta, kucak kucağa bindiğini, biniyorsun metro, adam sarımsak yemiş ya da alkol almış, yüz yüze ya neredeyse böyle yüzün adam yüzüne değecek şimdi ya da kadının, bu şekilde yolculuk ediyorsun. Bütün bu rezillikleri bu İstanbul halkına layık gören Ekrem İmamoğlu'dur. Bir saatte, 2 saatte bir otobüs kaldırıyor. Gidiyorsun Eminönü'nde tramvaya biniyorsun, geliyorsun Fındıkzade'de aktarma yapıyor Bağcılar'ın ki orada en az 2 saatte tekrar orada kuyruk bekliyorsun. Tramvaya binebilmek için insanlar birbirini itekliyor biniyor. Zar zor biniyorlar. Yani binme şansın yok. Böyle bir rezilliği yaşadı İstanbul halkına layık gördü. Biz de diyoruz ki Ekrem İmamoğlu sen mekanın sahibi geldi. Sen ne dedin? Dedin ki ben 8 yaşındaki kızımın hayatını ıskalayamam. Çok güzel. Iskalayama Sayın Başkan. Mekanın sahibi geldi. Bundan sonra ıskalama tatiline rahat gidebilirsin. Sen dedin ki kar yağdı, balıkçıya gittin. Bana tatil yakışır dedin. Evet, tatil sana yakışıyor. Mekanın sahibi geldi. Bundan sonra huzur içinde tatilini yapabilirsin. Havara yapacaktın. Var mı havara havada? Uçtu mu? Yapmadı. Sen dedin ki 12 yaş altı Bütün çocuklara dedi ulaşım bedava olacak. Yaptın mı? Yapmadın. Sözünde durmadın. Sen dedi ki su, elektrik, ekmek ucuzlatacak. İhtiyacı olanlara parasız vereceğim. İstanbul'daki gerçek ekonomik seviyesi çok düşük olanlara 2000, muhtaç olanlara 2020 lira aylık ödeme yapacağım. Kimisine 200 lira, kimisine 2020 lira. Yaptın mı? Yapmadın. Hiçbir sözünde durmadın. Sen ne dedin? Biz bir projem vardı. Park et, devam et dedin. İspark için. Sen bu sözünde durdun mu? Duramadın. Şu anda İstanbul halkı Cumhuriyet tarihinde bu yana yani İspark'ta en büyük, en yüksek park ücretini ödüyor şu anda İstanbul'da. En kötü saatli 55-60 lira ödüyor. O da yani normal gelişmemiş semtlerde ödüyorsun bunu. Peki sen dedin ki park et, devam et. Sözünde durmadın. İnşallah 31 Mart'ta biz de İstanbullular olarak sana diyecek sevgili başkan. Sen sözünde durmadın. 31 Mart'ta biz de sana diyecek sevgili başkan. Park etme. Balıkçıya, kayakçıya, tatile devam et. Durmadan devam et. Seni göndereceğiz lanı. Çünkü sen o kadar vaatler yaptın. Bir vaat verdin. Namus sözü verdiler genel başkanla birlikte. Ne dedi? Bize oy verin. Biz İstanbul'da 5 senede kentsel dönüşümün ne olduğunu bütün dünya dedi şahitlik yapacak. Siz gördünüz mü? %1'i bile bulamadı. Böyle bir şimdi kentsel dönüşümün ne olduğunu sahibi geldi. Yani Murat Kurum geldi. İstanbul trafik sorunu nasıl çözüleceğini İstanbul'un sahibi geldi. Bunlar bu hizmetleri İstanbul halkına layık görecek mekanın sahibi geldi. Murat Kurum Allah'ın izniyle 31 Mart'ta bilgili, birikimli, donanımlı, eğitimli, kültürlü bir belediye başkanımız geliyor. Allah'ın izniyle 31 Mart'ta o koltuğa onu göndereceğiz. Sevgili Ekrem Başkanımızı da göndereceğiz şey, bak şunu söyleyeceğim bakın. İstanbul halkı şimdi Ekrem İmamoğlu aday ya. Biz bana oy verin, ben gelip 5 yıl daha sizi yöneteceğim, kalan projelerimi tamamlayacağım diye vaatlerde bulunacak. Bana göre inanmayın sakın. Şimdi Ekrem İmamoğlu tek bir hayali var şu anda sadece. Çünkü birinci projesini gerçekleştirdi. Kılıçdaroğlu'nu gönderdi, koltuktan etti. Özgür Özel'i getirdi emanet bir genel başkan olarak. Şu anda bana göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan koltuğu sanki boş gibi geliyor bana. Sanki genel başkan yok. Yani Ekrem İmamoğlu müsaade etmedikçe konuşamıyor. Birinci istek arzusunu yerine getirdi. Kılıçdaroğlu'nu gönderdi. Şimdi tek isteği ne biliyor musun? Mücadelesi ne şu anda? İstanbul'da belediye başkanı 31 Mart'ta belediye başkanı seçilmek ve meclis çoğunluğuyla birlikte almak istiyor. Hayali o. Yani ben diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı meclis çoğunluğuyla birlikte alırsam 2 ay sonra Özgür Özel de gel buraya diyecek. Meclis çoğunluğu onda ya diyecek gel kongreye git. Baskı kuracak Özgür Özel'in üzerine. Bir an önce kongreye götürmeye çalışacak ki nasıl ki Kılıçdaroğlu devirmek için en az 5 ayını verdi. 200 tane 300 tane toplantı yaptı. İstanbul halkını ihmal etti. Şimdi seçikli tarihten sonra da yine İstanbul halkını bir kenara koyacak. Özgür Özel'i devirmek için eğer ki Özgür Özel'i devirirse Kongreye götürecek, baskın bir kongreye, çünkü delegeler tamamıyla onun yetkisinde. Eğer kongreye götürürse Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı koltuğuna oturacak. Meclis çoğunluğu da onlarda olursa yerine yardımcısını, yani Cumhuriyet Halk Partisi birisini o koltuğa oturacak. Kendisi de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na gidecek ve Ekrem İmamoğlu İstanbul'a size hizmet etmeyecek. Sizin vereceğiniz oylar Ekrem İmamoğlu'na gitmeyecek. Ya Murat Olgun'a gidecek, ya Ahmet'e, ya Mehmet'e. Sizi şu anda bilemediniz. İsmini bilemediğiniz bir belediye başkanını seçiyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nu seçmiyorsunuz. Bakın bilgili, birikimli, donanımlı bir aday var karşınızda. Gidin, burası İstanbul yerel yönetimleri. Oyunuzu verin, hizmetin ne olduğunu görün. Ondan sonra rahat edin. Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulmak istiyorsanız bir an önce Murat Kurum'u tercih edin diyorum.
Teşekkür ederim abi ama konuşmanın başında şunu söyledin, ek olarak söyleyeyim sana. Dedin ki böyle böyle biz AK Partililer olarak dedin görüşümüze saygı duyulmuyor, konuşamıyoruz. Konuştuğumuzda dedin 50 kişi falan müdahale ediyor dedin. Şu anda sen konuştun abi, yaklaşık 5-6 dakikadır kimse sana müdahale etmedi.
Şimdi şöyle bak, ben sizin kanalı, özellikle senin kanalını, bir de birkaç tane kanal daha var, özellikle tenzih ediyorum. Mükemmel yayınlar yapıyorsun. Bak takdir ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
İzliyorum da bak, birkaç tane kanal var. Ama bazı YouTuber kanalları var ki biraz önce konuştum. Sokak kedisi resmen beni provoke etti. Yani insanlar orada beni linç edebilmesi için, yani orada insanlar beni linç edebilirdi. Ben her türlü linçe uğrayabilirdim. İnanılmaz bir şey oldu. Yani kendisi provokatörlük yaptı. Hem soru soruyor, kendisi soruyu cevap veriyor. Yani bırakmadı ki ben konuşayım. Hep sözüme müdahale etti. Bazı YouTuber kanalları, programları, kanallar yani izlensin diye, reytingler yapsın diye insanları gerginleştiriyorlar. Kendileri müdahale ediyorlar, ortamı geriyorlar, provoke ediyorlar. Yani bir de AK Parti seçmeni gerçekten konuşamıyor. Samimiyetle mi konuşamıyor? Bunun biraz da bu YouTuber kanalların kendine biraz çeki düzen vermesi lazım. Sizin gibi kanallar gibi böyle objektif davranması lazım. Sözü soracak, karşındaki muhatabın cevap verecek. Beğenmeyebilirsin, işine gelmeyebilir, muhalif olabilirsin. Ama sen bana mikrofonu uzatıyorsan, bu özgürlük hakkını bana veriyorsan bırak ben kendimi savunayım. Doğru mu?
Teşekkür ederim abi. Doğru.
Ben gerçekten yine söylüyorum. Bu YouTuber kanalların içine Kenjori, iki tane çok değerli arkadaş, objektif yayın yapan, hiçbir şekilde gerginlik üzerinden prim yapmamaya çalışan insanlar. Ben de diyorum ki burada bunları takip edin, izleyin, izlemeye devam eden iki tane değerli şahsiyet var burada.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.